Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Bugünkü konumuz ısı, sıcaklık ve iç enerji. Öncelikle arkadaşlar sıcaklıktan bahsedelim. Madde hangi halde olursa olsun tanecikleri hareket halindedir. Bakın madde hangi halde olursa olsun maddeyi oluşturan tanecikler hareket halindedir. Hepsinin bir enerjisi vardır. Bakın sıcak bir maddenin molekül hareketi soğuk bir maddenin molekül hareketinden büyüktür. Buradan şu sonuç çıkar. Madde ısındıkça moleküllerin hareket enerjisi de artar. Bir maddenin atom ve moleküllerinin ortalama kinetik enerjilerinin ölçüsüne sıcaklık denir. Demek ki bir maddenin atom ve moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsüne ne denirmiş arkadaşlar?
Sıcaklık.
Sıcaklık denirmiş. Bir maddenin sıcaklığının 0 santigrat derece olarak ölçülmesi o maddenin taneciklerinin titreşiminin durduğu anlamına gelmez. Bakın bir maddenin sıcaklığı eğer 0 ise madde molekülleri hareket etmiyordur diyemeyiz. Sıcaklık bir enerji türüdür bakın. Sıcaklık bir enerji türü değildir. Sıcaklık bir enerji türü değildir. Ancak enerji ile ilgili bir büyüklüğün ölçüsüdür arkadaşlar. Bir maddenin sıcaklığı kütlesine bağlı değildir. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Sıcaklık termometre ile ölçülür ve skaler bir büyüklüktür. Birimi de nedir arkadaşlar? Derecedir. Şimdi ise arkadaşlar ısıdan bahsedelim. Isı ne demektir? Sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında alınıp verilen enerjiye ısı denir bakın.
Isı denir.
Sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında alınıp verilen enerjiye ne denirmiş?
Isı.
Isı denirmiş. Isı maddeler arasında alınıp verilen bir enerji olduğu için bir maddenin tek başına ısı enerjisi olmaz. Demek ki bir maddenin tek başına bir ısı enerjisi olmazmış. Çünkü ısı alınıp verilen bir maddeymiş arkadaşlar. Isı bir maddenin diğer maddeye aktarılma enerjisidir. Bakın bu da önemli. Isı bir maddeden diğer maddeye aktarılma enerjisidir. Isı Q ile gösterilir. Skaler bir büyüklüktür. Birimi ise kaloridir. Ve ısı enerjisi arkadaşlar kalorimetre kabı ile ölçülür. Yüksek sıcaklıktaki bir madde ısı kaybeder. Isı kaybeden madde ne yapar bakın?
Soğumaya başlar.
Evet, dolayısıyla ısı enerjisi verir. Demek ki yüksek sıcaklıktaki bir madde ısı kaybeder. Isı kaybeden bir madde ve Dolayısıyla ısı enerjisi verir.
Soğumaya başlar.
Sıcaklığı düşük olan madde ısı enerjisi alır ve sıcaklığı yükselir.
Alır, yükselir,
Sıcaklıkları eşit olan maddeler arasında ısı alışverişi olmaz.
olmaz.
Demek ki sıcaklıkları eşit olan maddeler arasında ısı alışverişi olmaz. Şimdi ise arkadaşlar bakın yeşil bir K cismimiz var ve bunun yanında kırmızı bir de L cismimiz var. Şimdi bunun için bir takım sorularımız olacak arkadaşlar. Birincisi diyoruz ki bunu şöyle yapalım. Bakın yeşil K cismi ile kırmızı L cismimiz var. Başlangıçta soruyoruz arkadaşlar size. Bakın QK'nın ısısı QL'nin ısısına eşit. Bakın ama K'nın sıcaklığı L'den büyük. Demek ki K L'den sıcaksa K L'ye ne verecektir arkadaşlar? Isı enerjisi verecektir.
Isı verecektir.
Ve bu durumda ısı alışverişi olur mu diye soruyor bakın bize. Isı alışverişi olur mu? Olur.
Olur.
Şimdi geldik ikincisine. Bakın sıcaklıkları eşit. K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığına eşit. Diğer değerler ne olursa olsun ısı alışverişi olmaz.
Olmaz.
Peki üçüncüsünde ise arkadaşlar K'nın sıcaklığı L'den küçük bakın. K'nın sıcaklığı küçük ise ısıları ne olursa olsun ısı alışverişi olur. Şimdi ise arkadaşlar iç enerjiden bahsedelim. İç enerji ne demektir arkadaşlar? Diyor ki bir cismin atom ve moleküllerinin, bakın bir cismin atom ve moleküllerinin sahip olduğu tüm enerjilerinin toplamına iç enerji denir. Bir cismin atom ve moleküllerinin sahip olduğu tüm enerjilerinin toplamına iç enerji denir. İç enerji madde moleküllerinin dönme, ötelenme ve titreşim hareketlerinden kaynaklanan bir enerjidir. Demek ki iç enerji madde moleküllerinin dönme, evet, ötelenme ve titreşim hareketinden kaynaklanan bir enerjidir.
Dönme, ötelenme ve titreşim hareketlerinden kaynaklanan enerjidir.
Aynı zamanda atom ve moleküllerin birbirlerini çekerek bir bağ ya da potansiyel enerji meydana getirirler. Aynı zamanda atom ve moleküller birbirlerini çekerek bir bağ enerjisi ya da potansiyel enerji meydana getirirler. Katılarda iç enerji büyük oranla potansiyel enerjidir bakın arkadaşlar. Gazlarda ise iç enerji büyük oranla hareket enerjisidir. İç enerjiyi etkileyen faktörler nelerdir bakın. Diyoruz ki iç enerjiyi etkileyen faktörler kütle, sıcaklık artışı ve aldığı ısı enerjisi olabilir.
Şimdi arkadaşlar cix bir örneğimiz var bakın. Karşımızda yeşil sıvımız var, sıcaklığı 80, kırmızı sıvı var, sıcaklığı 40 ve mavi sıvı var, sıcaklığı ise 20 santigrat derece. Bakın özdeş KLM kapları, demek ki bütün boyutları eşit KLM kapları varmış ve aynı ortamda bakın bunlar önemli özellikler, aynı ortamda olup içerisinde aynı cins sıvılar vardır. Bakın kaplar özdeş, aynı ortamdalar ve aynı cins sıvılar vardır. Buna göre KLM sıvılarının sıcaklıklarını sıralayacak olursak 80 derece büyüktür 40'tan büyüktür 20'den. Demek ki K'nın sıcaklığı L'den büyük, L de M'den büyük. Peki sıcaklık ile maddelerin iç enerjileri doğru orantılı olduğuna göre K'nın iç enerjisi kimden büyüktür? L'den.
L'den
L'nin iç enerjisi de kimden büyüktür?
M'den.
M'den. Fakat bunların ısı enerjileri için ya da ısıları için bir şey denemez. Çünkü alınan ve verilen bir enerji yoktur. Demek ki bunların ısıları nedir diye sorulursa, K'nın, L'nin, M'nin ısıları nedir diye sorulursa herhangi bir bilgi verilemez arkadaşlar. Çünkü alınan ve verilen bir enerji yoktur. Şimdi arkadaşlar ısı ile sıcaklık kavramlarını şöyle bir toparlayalım. Şimdi bakıyoruz. Önce arkadaşlar ısıdan başlayalım. Isı. Isı bir enerji çeşididir bakın arkadaşlar. Demek ki ısı bir enerji çeşididir.
Enerji çeşidi.
Isı ne ile ölçülür?
Kalorimetre ile.
Kalorimetre kabıyla.
Kalorimetre kabı ile.
Evet, ölçülür.
Evet.
Peki ısı nasıl bir büyüklükmüş bakın? Türetilmiş bir büyüklüktür.
Türetilmiş bir büyüklük.
Isı birimi kaloridir ya da jüldür.
Kalori jül.
Alınan ve verilen ısı maddenin cinsine bağlıdır. Demek ki alınan ve verilen ısı miktarı maddenin cinsine bağlıdır. Ölçüm sonucu yapılan hesaplarla bulunur bakın. Isı ölçüm sonucu yapılan hesaplar ile bulunur. Şimdi ise arkadaşlar sıcaklık kavramına geçelim arkadaşlar. Diyoruz ki sıcaklık nedir? Sıcaklık enerji değildir. Bakın bir ölçümdür. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Sıcaklık nasıl bir büyüklüktür?
Temel bir büyüklüktür.
Temel bir büyüklüktür. Peki sıcaklık birimi neymiş arkadaşlar bakın?
Derecedir.
Derecedir. Sıcaklık maddenin cinsine bağlı değildir. Bakın sıcaklık maddenin cinsine bağlı değildir. Ve sıcaklık nasıl ölçülürmüş?
Doğrudan ölçülür.
Doğrudan direkt ölçülürmüş arkadaşlar.
Evet.
Bugünkü konumuz da burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.